Fenerbahçe Samsunspor maçındayız. İrfan Can vuruyor topu ağlarda. Fenerbahçe bir, Sivasspor sıfır. Gol İrfan Can. Bir daha izleyelim İrfan Can'ın golünü. Evet, Samsunspor'un beraberlik golü. Fenerbahçe bir, Samsunspor bir. Bir daha izleyelim Samsunspor'un beraberlik golünü. Kadıköy'de Fenerbahçe bir, Samsunspor bir. Ve Samsunspor iki bir öne geçiyor burada. Defans hatası, kaleci hatası yüzünden Samsunspor iki, Fenerbahçe bir. Fenerbahçe'nin beraberlik golü. Bir şut kaleciden sekiyor. Kafayla topu ağlara gönderiyor. Fenerbahçe iki, Samsunspor iki diyor. Bir kez daha izleyelim. Kahveci'nin golünü yine. İrfan Can'ın golü. Fenerbahçe iki, Samsunspor iki diyor İrfan Can yine. Kafayla topu ağlara gönderiyor burada. Fenerbahçe iki, Samsun iki diyor İrfan Can. Ama maçın skoru Samsunspor belirliyor. üç iki yapıyor burada. Bir şut Samsunspor üç, Fenerbahçe iki. Maçın skoru Kadıköy'de. Fenerbahçe iki, Samsunspor üç.
Samsunspor'un gol beklentisi daha çokmuş. üç nokta dört. Performansta Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci sekiz nokta sekiz, iki gol. Samsun'da kim almış ona bakalım. Vallahi Samsun'da yok gibi. Evet, Samsun'da İrfan Can Kahveci geçen olmamış. Maçın adamı İrfan Can Kahveci.